Öyle söyleyeyim.
Bunlar kaç para?
kırk lira satıyorum abi. Başka yerde elli elli beşten aşağı vermiyorlar. elliden aşağı vermezler. Bunlar vallahi bilmiyorum da abi.
Erkeği dişisi belli mi bunların?
Altı parmak olanlar mı beş parmak olanlar mı erkek oluyor herhalde. Ama çok iyiler ya, güzeller. Beş parmak bu. Hmm, beş. Bu beş ya. Vallahi bilmiyorum ki horoz. Tabii bir tane vardı beyaz ayaklı. Horozdu galiba, verdik onu. <laughs> Nereden anlamıyorum yani ben. Yalan konuşmaya gerek yok. Dişisi erkeğini bilmiyorum onların. Güzel hayvanlar. Beslenir. Yerim, yerim olsaydı ben hiçbirini vermezdim ona. Tekinleri de beslerdim onları da.
Peki bunların büyü, büyüdüğünde fiyatları nasıl?
Vallahi yine iki yüz iki yüz elli arası gidiyor herhalde. on bir taneydi.